Adam gelip Nur'a demiş ki...
Canım kızım, seni buradan alıp götüreceğim. Merak etme, üzülme, tamam mı?
Baba. Söz mü?
Söz kızım.
Sen burada beni bekle. Ben döneceğim. Geleceğim alacağım seni demiş.
Babası.
Babası. Neco indiriyor herifi. Sarıyor yerdeki halıya.
Hereke halısı.
Hereke halısı.
Zaten ilk kazıkları hep babalar atar biliyor musun? Benimki de gelmedi işte. Al sana bir kazık mesela.
Senin baban neden gelmemiş biliyor musun? Çünkü gelememiş. Çünkü Neco senin babanı öldürmüş Nur.
Benim bir babam varmış Neco. Benim bir babam varmış. Ben babamın biriciymişim, sen öldürmüşsün. Neden? Neden? Benim babam hapisten beni almaya gelecekti, beni çıkaracaktı. Sahip olmaya çalıştığım her şeyi, bütün itibarımı, bütün hayatımı, ciğerimi sattığım param hepsi babamda varmış Neco.